Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in Dubai'den kalma yepyeni paylaşılmamış kamera arkası videolarını ve fotoğraflarını yayınlıyorum. Birer birer yepyeni görüntüleri paylaşan güzeller güzeli oyuncumuz hayranlarının da büyük ilgisini topluyor. İşte sizler için Dubai çekimlerinden olan muhteşem kareler. Hande Erçel ile ilgili yepyeni en son haber ve görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.